Anın enerjileriyle onun duygusuna bakalım. Anda duygusu nedir ya da bu duygularını şimdi söylemek isteseydi nasıl söyler, nasıl bir şekilde ifade ederdi, buna bir bakalım. İçime attığım çok şey var diyor. Duygularımı söylemediğim, söyleyemediğim çok fazla şey var diyor benim içimde. Ve, e, özellikle yakın geçmişte böyle sözel bir takım, böyle çok da birbirinize belki de zarar vermeden bazı tartışmalar yaşamış olabileceğinizi ya da işte çevrenizle alakalı olabilir, yakın dost akrabalarınızla ilgili olabilir, belki birbirinize girmiş olabileceğinizi, e, fikir ayrılıkları yaşamış olabileceğinizi ifade etmekte kartlarımız ve bunlardan ötürü de, bunlar da dahil olmak üzere sana olan işte duygum var, çok derin duygulara sahibim aslında. E, ve aramızda muhteşem bir enerji de var seninle. E, ama var olan bu duygularımı adeta sana bazen söylemiyorum, bazen sana ifade etmiyorum da diyor kendisi. Aslında sandığınızdan çok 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 daha fazla sizi seviyor olduğu, sizi, e, size değer veriyor olduğunu ifade ediyor. Hatta diyor ki bak, sen beni ne kadar seviyorsan ben de seni aslında o kadar seviyorum. Benim de hani sana karşı duygum çok fazla, çok yoğun. E, ama bazen işte bu duygularımı, bazen kızdığım için, anlaşamadığımız için, işte tartıştığımız için bu duygularımı, e, sana gerçekten, e, söylemiyorum, söylemek istemiyorum, geri, e, duruyorum. Aslında seni çok seviyorum, sana çok değer verip çok önemsiyorum. E, hani sana karşı duyguda da, e, diğer konularda da, her konuda da inanılmaz adaletliyim. Aramızda, e, müthiş, e, böyle bir, e, aşk var aslında. E, ama bazen anlaşılamadığımı düşünüyorum ve, e, bu duygularımı, e, ifade etmiyorum, sessiz kalıyorum. Özellikle burada denge kartı sessizliğini veren, e, sessizliğini ifade eden bir, e, enerjiyken diğer taraftan da tılsım altılı kartı olabildiğince hani sen, e, ne kadar, e, bana sevgini, duygunu ifade ediyorsan ben de sana o enerjiyle gelmeye çalışıyorum. Öyle seni seviyorum diyor. Gerçekten koşulsuzca bir sevgiden de bahsediyor aslında kartlarımız. Çok güzel enerjiler geldi ama aranızdaki bazı huzursuzluklar, anlaşmazlıklar olabilir. Bunlardan dolayı bu sevgilerini aktarma noktasında, e, biraz durağanlaşıyor olabilir. Bir de şöyle düşünün. Mesela işte kavga ettiniz bugün diyelim. Sizin belki içiniz hemen soğuyor olabilir. Barıştıktan sonra hemen duygunuzu ifade ediyor olabilir. Onu sarmaş dolaş, e, böyle hani sarabiliyor olabilirsiniz ama o öyle birisi değil. Onun için biraz zaman geçmesi gerekiyor. O bazı şeyleri sindirmesi gerekiyor. Hemen duygusunu ifade edemiyor, biraz soğuk kalıyor olabilir. Böyle olunca da siz artık sevmiyor mu, değer vermiyor mu diye de düşünüyor olabilirsiniz. Hiç öyle bir şey yok. Seni çok seviyorum diyor. Gerçekten koşulsuz bir aşkla sizi seviyor olduğu görünüyor. Sadece var olan duygusunun her birini size göstermiyor. Bu duyguları içinde yaşıyor olarak görünüyor. Bu duyguları dışa vurması için neler mümkün diyelim. Uyumlandıysan alıp kabul edebilirsin. Aşkla.